Trade Market Club'ın hazırlamış olduğu kripto gündeminden selamlar arkadaşlar. Ben Kriptex. Haftanın üçüncü işlem gününe girerken kripto varlık piyasasında yemyeşil bir görüntü mevcut ama hafta sonu, geçtiğimiz hafta sonu pazar günü biliyorsunuz çok kuvvetli yükselişler görmüştük ki Bitcoin tarafında doksan beş bin sınırlarını zorlamıştık. Ethereum tarafında da iki bin beş yüz dolarları test etmiştik. Ama pazartesi günü özellikle piyasanın tüm bu yükselişi geri vermiş olduğu bir görüntü çizildi ki ertesi günde zaten hatta ayın dördünde de yani Trump tarifelerinde resmi olarak yürürlüğe girmesiyle beraber, e, piyasa genelinde sert bir satış baskısı oluştu. Tabii şimdi birazcık, e, kuvvetli yükseliş hareketinin devam ettiğini görüyoruz. Neden sonuç ilişkilerine şimdi bakıyor olacağız. Önemli, e, kripto varlık piyasası içinde yüks-, e, haber akışları mevcut. Şimdi Bitcoin tarafında son yirmi dört saatte yüzde sekiz, Ethereum tarafında yüzde yedi, X R P, B N B, Solana taraflarında ise yüzde altı ile yüzde dokuz seviyesinde yükselişler var. Özellikle market geneline ilk yüz kripto varlık tarafına bakacak olduğumuzda DeFi projelerde kuvvetli yükseliş hareketinin gelmiş olduğunu görüyoruz. Altcoin piyasası biraz daha hareketli majör varlıklara göre. Pazar günü ne demişti Trump? Kendine ait sosyal medya platformunda yapmış olduğu paylaşımda, e, A B D'de bir kripto varlık rezervi kurulması için ge-, gerekli talimatları verdim açıklamasıyla beraber piyasada çok kuvvetli bir hareket görmüştük. Ama, e, ertesi gün arkadaşlar, e, Trump tarifelerinin yeniden gündeme gelmesi ve belirtilen dört Mart tarihiyle beraber, e, Meksika, Kanada ve Çin'e olan tarifelerin, e, başlayacağına dair, e, bir kararı vardı. Bunda Trump belki geri adım atabilir ya da karşılıklı diğer, e, ülkeler uzlaşma yoluna girebilir diye piyasa beklemeye almıştı kendini ama, e, Trump'ın geri adım atmaması ve me-, mevcut kararın yürürlüğe girmesiyle beraber pi-, piyasalar genelinde küresel endeksler dahil çok sert geri çekilme hareketleri geldi ki A B D endekslerinde özellikle şöyle cumartesi günkü hareketi görüyorsunuz, pardon, e, pazartesi günkü hareketi görüyorsunuz. Teknoloji, e, hisselerinde çok sert satış hareketlerinin ön plana çıkmış olduğunu gördük. Yani, e, piyasa genelinde bir riskten kaçış hareketi ön plana çıktı ki zaten Bitcoin tarafında da çok daha kuvvetli bir, e, aşağı yönlü harekette tehlikeli bir iğne ucu attık. seksen bir bin dolar seviyelerinin test edilmiş olduğunu gördük ve buradan çok kuvvetli alımlar geldi. Neden geldi? A B D'nin Dış Ticaret Bakanı olarak, e, tanıdığımız Howard Lutnick bir açıklama yaptı ve çarşamba günü Kanada ve Meksika'ya yönelik gümrük vergilerinin azaltılabileceğine Trump tarafından yeni bir kararla söz konusu vergilerin azaltılabileceğine dair bir haber akışı geldi. Bu piyasalar genelinde gerçekleşen bu sert geri çekilmeyi alım fırsatı olarak değerlendirirken endeksler tarafında da zaten aşağı yönlü ne kadar sert kırmızı mumlar atmış olsak da fitil, alt fitilleri çok uzun oldu. Bu geri çekilmeler alıcılı değerlendirildi.
Bu haber akışı piyasanın dönmesine sebep oldu ve buna ek olarak da kripto varlık piyasasında altcoin'lerde, DeFi projelerde çok kuvvetli yükseliş hareketleri gördük demiştik. Nitekim buna bakacak olduğumuzda da arkadaşlar A B D Senatosu'ndan bir tane, e, onay geldi düne dair, bir kuralın iptal edildiğine dair bir haber akışı düştü. Ve Senato DeFi yani merkeziyetsiz finans sektörünün iş gelir servisi denetimini gevşetmeyi amaçlayan bir kararı kabul etti açıklaması ile piyasalarda özellikle DeFi projelerde kuvvetli yükselişlerin ön plana çıkmış olduğunu gördük ki özellikle S E C'nin son iki haftadır kripto para platformu ve şirketler üzerindeki kriptolarla alakalı hizmet veren şirketler üzerinde kuvvetli baskıları vardı biliyorsunuz. Sıralı olarak bütün yasaları yeni Trump yönetimiyle göreve geçen S E C yönetimi bütün, e, söz konusu davaları geri çekmiş olduğunu gördük. Ve burada da, e, Senato tarafından bu kararın çıkmış olması kripto varlık piyasasında altcoin piyasası özellikle DeFi sektöründe yükselişi tetikleyen unsur oldu ki DeFi projelerinin genelinde yüzde on üçe varan bir yükseliş var. Ki, e, yükselenler ve düşenler tarafına bakacak olduğumuzda ise Stream, Bu ve N O M isimli varlıkların yüzde elli bir ila son yirmi dört saatte yüzde yirmi beşlik yükselişlerle arkasından da A ve Link gibi varlıkların DeFi projelerin, e, yükselişte lokomotif olduğunu gördük. Piyasayı yükselten, piyasayı yukarı taşıyan kripto varlıklar oldu. Makroekonomik tarafa bakacak olduğumuzda ise özellikle pazartesi aslında önemli bir veri vardı arkadaşlar. Burada imalat satın alma müdürleri endeksi verileri yani P M I verilerinin Şubat verilerinde arkadaşlar, e, elli eşik değere doğru daralmış olması A B D ekonomisinin yavaşlamaya başlayabileceğine, yani yüksek faiz oranlarının ekonomiyi yeniden bozduğu bir döneme girmiş olduğunu, bir dönemden çıkmış olduğunu gösterdi. Nitekim bu P M I verilerindeki elli eşik değerin altına doğru gerçekleşecek her hareket ya da piyasa beklentinin altında kalabilecek bütün P M I verileri arkadaşlar Fed'in faiz indirimlerinin daha erkene alacak adımlar olacaktır. Onun için, e, C M A Watch Tool tarafına bakacak olduğumuzda Fed beklenti tarafı, taraf, beklentileri tarafı da pazartesi günü gelen veriyle beraber evet Mart ayındaki toplantıyı pas geçeceğiz. Mayıs'ta da bir faiz indirim beklentisi çok kuvvetli değil ama Haziran ayı itibariyle yirmi beş baz puan bir faiz indirim hamlesinin gelebileceğine dair beklentiler yüzde elli seviyesinin üzerine çıkmış durumda. Nitekim, e, bu gelişmelerle beraber de D X Y tarafında ve haftalıkta özellikle çok sert bir geri çekilme yaşamış pozisyonda. yüzde iki buçukluk bir geri çekilme hareketi gelmiş durumda. yüz yedi kırk seviyelerinden, e, yüz dört yüz beş seviyesinde altına gelmiş pozisyondayız. Yani zayıflayan bir dolar Fed'in daha erken faiz indirim hamleleri yapabileceğine dair bir piyasa beklentisinin oluşmasına neden olmuş pozisyonda. Nitekim Haziran'daki hamle sonrası da yılın kalanında bir tane daha faiz indirim beklentisi, yani total iki bin yirmi beşte iki tane faiz indirim beklentisi ön plana çıkarken bunun üçe çıkmış olduğunu gördük bu tarafla beraber. Haziran verisi sonrası arkadaşlar Temmuz toplantısında bir yirmi beş baz puanlık bir indirim hamlesi daha yapıp Ekim'de belki bir tane daha faiz indirim yapabileceğini, yani üçüncü bir faiz indirim hamlesinin gelebileceğine dair beklentiler ön plana çıkmış pozisyonda.
Ki bu gelişmeye de destekleyecek bir diğer unsur arkadaşlar bu hafta takip edeceğimiz e, tarım dışı istihdam verileri olacak ki dolar endeksinin yüz beş seviyesinin aşağısının test edilmesi bizim piyasa tarafında yükselişlerin kalıcı olmasını tetikleyecek bir görüntüyken yine burada da özellikle bugün itibariyle takip edeceğimiz kademeli olarak özel sektör istihdam verisinin yüz seksen üç K'dan yüz kırk bir K'ya bir e, daralma beklentisi var. İş gücü piyasasında zayıflama emarelerinin ön plana çıktığına dair bir beklenti var. Burada piyasa beklentilerine paralel ya da altında gelebilecek veriler dolar endeksindeki gevşemeye devam etmesine neden olabilir. Ama bizim için ana tema bu veriler. Evet, her ne kadar önem arz ediyor olsa da ana piyasa tarafında ana fiyatlamayı oluşturacak unsur arkadaşlar tarım dışı istihdam verisi, yani cuma günü açıklanacak tarım dışı istihdam verisi olacak. Şimdi bu tarafta da yüz kırk üç K'dan yüz elli altı K'ya özel sektöre göre daha farklı bir görüntü var. Yani istihdam piyasasının hala güçlü bir şekilde devam ettiğini, yükselişin sürdüğüne dair bir beklenti var. Bu tarafta piyasa beklentinin altında gelecek tüm veriler arkadaşlar dolar negatiftir. Yani dolar endeksinde aşağı yönlü hareketi dolar karşı ürün gruplarında da yukarı yönlü fiyatlamaları tetikleyecek bir unsur olacaktır. Ama piyasa beklentinin üzerinde ya da paralel yönde bir veri gelirse dolar endeksinde tekrar yukarı yönlü hareketlerle varlık varlıklar üzerinde satış baskısı oluşabilir. Onun için bizim için bu haftayı dolar endeksinde nerede kapatacağımız çok daha önemli olacak. Onun için yüz beş seviyesinin altında, yüz beş seksen seviyesinin altındaki kalıcılık bizim için önemli. yüz beş seksen altıda kalıcılık devam ederse tarım dışı istihdam verisi de piyasa beklentinin altına gelirse yüz dört yüz üç seviyelerine doğru geri çekilme hızlanabilir ve bu seviyeler bizim genel olarak küresel risk iştahının artmasına neden olacak bir gelişme olacaktır. Ama her ne kadar bu makroekonomik tarafta beklentiler, teknik göstergelerdeki ya da işte bu seviyelere önemli olsa da arkadaşlar bizim cuma günü farklı bir e, gündemimiz daha olacak kripto varlık tarafı için. A B D tarihinin ilk resmi kripto zirvesi ve Donald Trump başkanlığında gerçekleşecek, Beyaz Saray'da gerçekleşecek bir zirve var Cuma günü ve bu Cuma günü özellikle piyasada çok önemli isimlerin buna katılmış, katılım sağlayacağını görüyoruz. Sayılı derecede, yani az bir katılım olacak ama önemli isimlerin, özel isimlerin ve sadece kripto pozitif isimlerin buna katılım sağlayacağı bir zirve olacak. MicroStrategy'nin başında Michael Saylor'ımız, Ripple'ın C E O'su Brad Garlinghouse özellikle A B D menşeli kripto varlıklar tarafında da önemli bir isim kendisi. Ve diğer taraftan World Liberty Financial'ın kurucu ortağı Zach Witkoff burada olacak ki V L F yani World Liberty Finance tarafı biliyorsunuz Trump'ın oğlunun ortaklığı olduğu bir şirket ve ciddi kripto para yatırımları yapıyor. Bir diğer e, katılım sağlayacak yine Chainlink'te Coinbase tarafı Brian Armstrong ve Sergey Nazarov isimleri katılacak. Yani bunlar aslında piyasaya ana yön veren taraftaki isimler ve hepsi A B D menşeili merkezlere ve kripto varlıkların başında olan insanlar ve olası rezerv planının burada gelebileceğine dair bir beklenti var. Çünkü e, daha önce David Sacks isimli kripto, Beyaz Saray'ın kripto çarı, kripto sorumlusu olarak kabul edilmişti. Geçtiğimiz günlerde kripto rezerv ve konulara kripto rezervi, kripto planına dair açıklamaların Cuma günü gelebileceğine dair bir e, paylaşım yapmıştı. Burada da piyasada ana yön belirleyici unsur tabii ki her ne kadar makroekonomik veriler önem arz ediyorsa da burada Trump'ın tutumu, Trump'ın yapacağı açıklamalar olacak. Özellikle rezerve dair daha ayrıntılı paylaşımlar yaparsa, bilgiler paylaşırsa bu geçtiğimiz gün gelen yükselişin çok daha güçlüsünü yaşama ihtimalimizin yüksek olduğunu söyleyelim. Yani bu bir prova olabilirdi. Yani şu yüzde onluk yükseliş, e, pazar günü gerçekleşen yüzde onluk yükseliş kripto para piyasası için bir prova olabilirdi. Ve zaten e, pazar günü yapmış olduğu açıklamada da A B D menşeli Cardano, X R P gibi e, kripto varlıklardan bir alt rezerv planı daha, Solana gibi kripto varlıklardan bir alt rezerv planı daha oluşturabileceğini, altcoin piyasasından bu varlıklara yönelimin artabileceğine dair bir piyasa beklentisi de oluşmuştu. Onun için e, önümüzdeki günlerde sadece A B D menşeli, merkezi Amerika'da olan ya da kurucu ortakları Amerika'da olan kripto varlık piyasasında e, kripto varlıklara ve şirketlere olan talebin artabileceğini söyleyebiliriz. Nitekim bugün bizim için seksen dokuz bin seviyesinin üzerinde bir kapanış yapmamız önemli olacak günlük görüntüye bakacak olduğumuz ama doksan iki bin seviyesi ve doksan dört bin üç yüz dolar seviyeleri bizim için risk alanı olduğunu söyleyelim. Neden diyeceksiniz? Yani burada gerçekleşen yükseliş sonrası aynı seviyeden sert karlar geldi ki şu an bu yükseliş sonrası, yani daha doğrusu geri çekilme sonrası yüzde onluk bir alan, yüzde onluk bir getiri sağlamış konumda buradaki e, alıcılar. Buna düşüş bir saat dilimi içerisinde bakacak olduğumuzda evet, seksen dokuz bin seviyesinin üzerinde bir H, seksen dokuz bin seviyesi altında bir H dört kapanış yapmamış olduğumuz sürece arkadaşlar bizim için birinci e, kritik alan doksan iki bin dolar seviyesi olacak. doksan iki bin dolar seviyesini bugünün pivot seviyesi olarak değerlendirebiliriz ki doksan iki bin dolar seviyesinin üzerinde bir günlük kapanış hareketi bizde yukarı yönlü fiyat eklen, etkisinin daha da artmasına neden olabilir. doksan dört bin üç yüz dolar seviyesi son kale olarak değerlendireceğimiz bir seviye olacaktır. Burası bir karar mekanizması, yani karar vermemiz gereken bir nokta olacak. Çünkü bu seviyenin aşılması üzerindeki günlük kapanış hareketinin bizim için sıralı olarak doksan altı, doksan altı dört yüz yetmiş ve doksan dokuz bin beş yüz seviyelerin, hatta daha kuvvetli yükselişlerin önünü açabilecek bir alan olduğunu söyleyelim. Yani bütün hareketli ortalamaların günlükte altımıza almış pozisyonda olacağız bu seviyenin üzerinde gerçekleştireceğimiz kapanışta ve bir düşüş trendinin yukarı yönlü kırılımıyla hacimli bir yükseliş hareketinin gelme ihtimalinin tam da böyle cuma gününe yakışacak bir hareket olacağı olabileceğini söyleyelim. Hem e, veri tarafından hem de e, Trump açıklamaları, kripto zirvesinden gelebilecek açıklamalar burada kuvvetli bir A T H seviyesine tetiklenmesi neden olabilir.
Ama e, bu işte buradaki bu yükselişin kalıcı olması, bu kal-, yükselişin kalıcı satışa mı dönme ihtimali ya da neden satışa döner tarafına bakacak olduğumuzda da tarım dışı istihdam verilerinin piyasa beklentinin üzerinde gelmesi olacaktır. Onun için e, bu seviyeler kademeli olarak kar realize edebileceğimiz seviyeler olduğunu özellikle e, vadeli işlem tarafında işlem yapan arkadaşlar yoğunluktaysa e, bir fırsat olarak değerlendirebileceğini söyleyelim. Ana senaryoda ise arkadaşlar genel hani bu trendin tekrar kazanılmasıyla beraber bizim şu an seksen dokuz bin ve seksen altı bin yüz altmış, yüz seksen seviyeleri önemli kritik seviyeler ama genel olarak bakacak olduğumuzda yani çok negatif konuşabileceğimiz bir görüntü yok. Majör bir yükseliş trendi üzerinde fiyatlanıyoruz. Yani yetmiş sekiz bin iki yüz hatta yani seksen bir bin yedi yüz diyelim. seksen bir bin yedi yüz seviyesi aşağı yönlü kaybedilmemiş olduğu sürece piyasada bu seviyede alıcıların kuvvetli olabileceğini söyleyelim. Aşağıları da buralarda birer buy limit emri koyarsak, en azından alım emri koyarsak burada da kısa alanda küçük yükselişlerde kar realize ederek alıcılı pozisyonlar tutabiliriz. Bu seviyede alarm seviyesi olarak kullanmanız sağlıklı olacaktır. seksen bir yedi yüz kritik bir seviye. Şimdi Ethereum tarafına bakalım ki Ethereum tarafında özellikle Ethereum tarafından öte şöyle bir Total üç tarafına bakalım aslında. Bitcoin ve Ethereum hariç altcoin piyasasında dedik ya DeFi projelerde kuvvetli yükseliş hareketleri gördük ki Total üç tarafında da özellikle bizim şu an sekiz yüz altmış altı bin, e, sekiz yüz altmış altı milyar dolar seviyesinin üzerine fiyatın oturması lazım. Burada yirmi bir günlük hareketli ortalama seviyesinin üzerine bir toparlanma gelirse, e, Cuma günü gelecek haberlerle, Cuma günü gelecek verilerle beraber de burada bir yukarı yönlü trend kırılımını hedefleyeceğimizi söyleyelim ki burada da özellikle şu alanda yüzde sekizlik bir yükseliş hareketi altcoin piyasasında özellikle A B D menşeli kripto varlıklar ve Trump'ın rezerv planında ismi geçen kripto varlıklar önderliğinde kuvvetli bir yükseliş hareketi gelebilir. Bu trendin kırılmasıyla beraber sekiz yüz altmış altı seviyesinin üzerinde kapanış, oradan da bir trilyon dolar seviyesine doğru hedef koymamız sağlıklı olacaktır. Güzel bir alan, güzel bir fırsat tanıdığını, en azından düşüş trendinin yarısına kadar bir kar realize, realizasyonu fırsatı olduğunu söyleyelim bu tarafta da. Onun için de, e, birazcık Ethereum tarafından feyz alacağımız bazı seviyeler olacak. O, orayı tartabilmek için. Şimdi günlükte iki bin dolar seviyesinin altını test ettik ki Discord grubumuzda alarm bildirimleri geldi. Buradan kuvvetli bir alım hareketiyle yüzde on üçlük bir yükseliş geldi. Gün içerisinde bunların yarısını vermiş pozisyonda şu an ama H dört görüntü tarafına bakacak olduğumuzda bizim şu an nereleri takip ediyor olmamız lazım, nerelerden dönebiliriz onu bir değerlendirelim. Şimdi ilk, e, tepkiyi almış olduğumuz nokta zaten iki bin iki yüz seksen dolar seviyesi oldu. Yani bu mumun o tam ortası oldu. Bizim H dörtte iki bin iki yüz seksen dolar seviyesinin üzerine bir kapanış yapmamız önemli ki yukarı yönde ivme devam edebilsin. Ama burada da arkadaşlar iki bin beş yüz yirmi bizim, e, Ethereum tarafı için bir karar alanı olduğunu, kuvvetli bir diren-, e, direnç olabileceğini söyleyelim.
Ana trendin tekrar yukarı dönmesi için Ethereum'da iki bin beş yüz yirmi seviyesi üzerinde bir kapanış gerçekleştirmemiz önemli günlük tarafta. Çünkü bu yatay kanalın fiyatlanıp aşağı yönlü bir yükseliş sonrası retestten düşüş alması piyasada, e, yorucu bir hareketti ama haftalıkta özellikle bizim için kritik olan bir seviyeden çok kuvvetli yükseliş hareketleri geldi. iki bin iki bin yüz dolar bandı bizim için önemliydi. iki bin doların çok hafif altına bir attığı iğne ucu sonrası yükselişin devam ettiğini görüyoruz. Haftalıkta da iki bin beş yüz yirmi dolar seviyesi, iki bin beş yüz dolar seviyesinin üzerinde gerçekleştireceğimiz kapanış yeni bir yükseliş trendini tetikler ve Ethereum'da daha pozitif fiyatlamalar konuşabiliriz. Onun için T D I verisi ve, e, bu taraftan Trump tarafından gelecek haber akışlarıyla beraber iki bin beş yüz yirmi seviyesinin üzerinde kalıcılık sonrası burada artık yeni trend kırılımını, bu trendin kırılmasını bekliyor olacağız. Bu da üç bin dolar seviyesine doğru bir hareket alanı olduğunu söyleyelim bunun için. Şu an mevcutta her şey pozitif olduğunu düşünebiliriz ama T D I verisi beklenti üzeri gelirse bu seviyelerde, bu seviyelerden yeniden satıcılı değerlendirebileceğimiz alanlar olabileceğini ama bu satıcılı satışta kalmaktansa geri çekilmenin alıcılı alım fırsatı olarak değerlendireceğimiz bir senaryoya bağlı kalmamızın daha sağlıklı olacağını düşünüyoruz. Onun için hala bizim için, e, yükseliş sonrası iki bin beş yüz yirmi tepkisi sonrası iki bin iki yüz dolar seviyeleri, iki bin iki yüz yirmi dolar seviyeleri yeniden alım fırsatı olarak değerlendirebilir Ethereum özelinde. Solana tarafındaki harekete bakalım. Solana tarafında günlükte kuvvetli yükseliş eğilmesinin devam ettiğini ve yüz otuz dört dolar seviyesinin korunmuş olduğunu gördük. yüz otuz dört dolar seviyesinin altında biz yüz yirmi dolarları bekleyecektik alım için ama yüz otuz dört doların üzerinde gerçekleştirdiğimiz günlük kapanışta ivmenin devam ettiğini görüyoruz. Bugün bizim için yüz elli dolar direncinin yukarı yönlü kazanılması lazım. yüz elli dolar seviyesi üzerinde gerçekleştireceğimiz günlük kapanış arkadaşlar bizi, e, burada yüz altmış dört ve yüz seksen seviyelerine doğru yükselişin devam etmesine önünü açacaktır. Onun için geri çekimlerde yüz yirmi dolar se-, yüz yirmi ve yüz on dolar seviye bant aralığının bizim için alım fırsatı olarak, kademeli alım fırsatı olarak değerlendirebileceğimiz seviyeler olduğunu, yüz elli dolar üzerinde kapanışta da yüz seksen dolara hedefleye-, hedefleyebileceğimizi söyleyebiliriz bu taraftaki görüntüde. Ki haftalık görüntü tarafını da özellikle yüz seksen dolar seviyesini koruyabilirsek yine, e, iki yüz on dolar iki yüz yirmi bant aralığına doğru bu ivmenin devam edebileceğine dair bir beklenti olduğunu söyleyelim. Solana A B D menşeli ve rezerv plana dahil bir kripto varlık. Burada çok kuvvetli yükselişler görebiliriz bu hareket sonrası. X R P tarafına bakacak olduğumuzda aynı bant aralığındaki fiyatlamanın devam ettiğini görüyoruz. Bizim için önemli seviyeler iki yirmi beş ve iki elli bant aralığıydı ki dün iki yirmi beş seviyesinin altına iki yirmilere kadar bir gevşeme hareketinin çok kuvvetli alımlarla sonuçlandığını gördük. Burası zaten bizim için alım olarak değerlendirebileceğimiz bir seviyeydi paylaşımlarımızı yakın takip eden arkadaşlar için. Bu iğne ucundan gelen yükselişle beraber arkadaşlar yüzde on beşlik bir, e, kazanç fırsatı tanıdı yatırımcılarına.
Bu tarafta da arkadaşlar bizim şu an iki yüz periyotluk hareketli ortalama seviyemiz, yani aslında iki elli seviyesinin üzerinde bir günlük kapanış yapmamız lazım. iki elli seviyesinin üzerine gerçekleştireceğimiz günlük kapanış bizim için yeniden piyasada pozitif beklentinin artmasına ve iki seksen ve üç dolar seviyene doğru fiyat hareketinin devam etmesine sebep olabilir. Burada iki elli seviyesi bizim için yirmi bir ve elli günlük hareketli ortalama seviyemiz olduğunu ve özel bir trend kırılım hareketinin yeniden yukarı yönlü deneyebileceğini söyleyelim. iki elli seviyesinin üzerindeki kapanış pozitif ama iki yirmi beş seviyesinin altına gerçekleştireceğimiz kapanışlarda da arkadaşlar yeniden bir doksan bir seviyesini ya da bu trend alanı alım fırsatı olarak değerlendireceğimizi söyleyebiliriz. iki ila bir doksan seviyelerine yine buy limit emri atılabilir X R P tarafı için. Burada da görüntümüz pozitife geçmek üzere iki elli aşılırsa diyebiliriz. Bir diğer e, rezervlerde ismi geçen son kripto varlıkta arkadaşlar Chain, e, Cardano tarafı, A D A tarafı ki A D A tarafında da şöyle günlükte biz sıfır seksen üç seviyesini kaybetmememizin önemli olduğunu paylaşmıştık. Bu biraz fazla geri çekildi. Yani istediğimiz yerden girememiş, giremeyen arkadaşlarımız olabilir. Bunu bir düşük saat diliminde de bakacak olduğumuzda da yeniden e, bir dolar seviyelerini zorlayan bir yapısı var. Bunu bizim için e, H dörtte en azından bir dolar üzerinde bir kapanış hareketiyle beraber kademeli olarak bir seksen hatta bir on yedi dolar seviyelerine doğru yükselişin devam etmesi beklenebilir. Bu da rezerv planıyla alakalı kripto varlıklardan birisi. Sert bir geri çekilme yaşadık. Bu geri çekilmenin alım fırsatı olarak değerlendirdiğini görüyoruz. Hem de bu hareketin arkadaşlar, yani bu yukarı yönlü hareketin yeniden trendten kırılmasını, trendin kırılmasını tetikleyecek bir hareket olabileceğini söyleyebiliriz. Yani bir dolar seviyesinin üzerindeki H dört kapanışta yukarı yönde bir on altı seviyesine doğru yükselişin devam etmesi beklenir. Bu tarafta kademeli olarak kar realize etmek sağlıklı olacaktır. Önemli bir short fırsatı. Evet, temel tarafta beklentiler büyük de olsa piyasada şu an yoğun volatiliteye ek olarak da önemli makroekonomik veriler var. Yani karın üzerine oturup çok beklemenin çok sağlıklı olduğunu söylemek doğru olmayacaktır. Bu tarafta da sıfır seksen üç seviyesi altı kapanış gelmediği sürece yönümüzün yukarı olabileceğini söyleyelim. Yukarı yönde momentum beklentisinin güçlü olduğunu söyleyelim. Sert geri çekilme hareketi gerçekleşirse de sıfır altmış iki elli sıfır yetmiş bir seviyeleri güzel bir alım fırsatı olacaktır. Günlük trendin altında bir kapanış yapmamış olduğumuz sürece burası stoplu. Bu seviyelerden alıcılı değerlendirilebilecek seviyeler olduğunu söyleyelim. Diğer alt kripto varlıklarla alakalı da detaylı paylaşımlar için de yine Discord, Telegram gruplarımızdan ve sosyal medya hesaplarımızdan bizlere katılım sağlayıp kendi fikirlerinizi de paylaşabilirsiniz. Videolarımıza da yorum yapıp bir like atarsanız seviniriz. Herkese bol kazançlar diliyorum.